Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yirmi dokuzuncu bölümde ilgili yeni bir teori ile sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir spoiler ile sizlerin karşınızdayım. Bazılarınız yorumda yazmışsınız ki neler olacak, tahminleriniz neler arkadaşlar, sizler için paylaşıyorum şimdi. Bence yirmi dokuzuncu bölümde arkadaşlar, bence Halis Ağa Seyran'ı alıp öyle gidecek. Hem çekimlerde olmuş Yalı'da arkadaşlar. Seyran Ferit'in kesindiği arkadaşlar, zaten sizler için paylaşmıştım kamera arkası görüntülerini. Şimdilik izlemediyse kanalıma girip izleyebilirsiniz. Yani bence arkadaşlar Halis Ağa Seyran'ı alıp öyle gidecek Yalı'ya. Hem e, sizler için paylaştığım kamera arkası görüntülerinde Ferit de Seyran da varmış arkadaşlar Yalı'da. Yani otuzuncu bölümde Seyran'la Ferit bir araya gelecek arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm detaylardan anında haberdar olabilirsiniz.